Öğrencilerimiz mutlaka kendi yetenekleri, ilgi alanları doğrultusunda mesleklere yönelsinler ve bu süreçte mutlaka üniversiteleri gezsinler, akademisyenlerle görüşsünler. Hatta birçok üniversitede öğrenciler de onları bekliyor, bölümde okuyan öğrenciler. Onlardan yorumlar alabilirler. Böylece aslında hangi mesleği seçeceklerine ilişkin bir deneyim yaşama şansları olabilir. Mutlaka kampüslere gitmelerini ve meslekleri birazcık araştırmalarını istiyoruz. Aslında aldığımız diplomalar bizim için yeterli oluyordu. Bundan 20 yıl öncesi böyleydi mesela ama şu anda üniversite seçerken üniversitenin o diplomayı inşa edebilecekleri ortamları onlara sunması gerekiyor. Yani aslında sadece akademik eğitimden bahsetmiyoruz. Bunun dışında da üniversite öğrencilerine bir takım sosyal imkanlar sunan, özellikle uluslararası bağlantılar sunan üniversitelere yönelmeleri onlar için çok daha iyi olacaktır. Biliyorsunuz şu anda rekabet çok fazla. Özellikle sektörün çok fazla böyle yetişmiş insan gücüne ihtiyacı var. Bu anlamda da onlara bir öncelik sağlayacağını düşünüyorum. Bu sene daha önceki yıllardan farklı olarak sürekli şunu gördük. Biz özellikle uluslararası bağlantıları çok merak ediyorlar. İşte Erasmus olanaklarınız var mı? Giderken bizi destekliyor musunuz? Yani sadece biz kendi imkanlarımızla mı gidiyoruz yoksa bir hibe alabiliyor muyuz? Onun dışında akademisyenlerin uluslararası bağlantılarını merak ediyorlar, bölümlerinkini merak ediyorlar. Bir başka önemli husus da şu, sosyal imkanları çok fazla soruyorlar bu sene. Örneğin kulüpleriniz var mı, kulüp faaliyetleriniz nasıl? Onun dışında işte mesela spor aktivitesi yapmak istersem bunlara nasıl katılıyorum, herhangi bir ücret ödüyor muyum gibi sorularla çok fazla karşılaşıyoruz. Tıp gibi çok iyi sıralamalar yapan öğrenciler işte tıp, diş hekimliği, eczacılık, hukuk gibi bölümlere yöneliyorlar. Ama tabii son zamanlarda en çok soru aldığımız özellikle dijitalleşmeyle birlikte yazılım mühendisliği, yönetim bilişim sistemleri gibi bölümler. Yine gündemle alakalı popülaritesini arttıran gastronomi gibi bölümler var. Yine burada da çok fazla talep ve soru alıyoruz. Ama geleceğin mesleği demek ne kadar doğru onu bilmiyorum ama tüm mesleklerin içinde bulunduğumuz durumla birlikte değiştiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla hangi mesleği yaparsanız yapın şu ana adapte etmeniz çok önemli. O zaman sizin mesleğiniz aslında hem bugün hem geleceğin mesleği oluyor. İşte bugün mesela bilgisayar mühendisliği öğrencilerinin işte dijitalleşme ile ilgili çok farklı şeyler yaptığını görüyoruz. Dijital iletişime kaydığını görüyoruz. Bu alandaki yeteneklerini geliştiriyorlar. Birçok üniversitede de müfredatlar sürekli güncelleniyor.
Meslekler de güncellenmiş oluyor. Mümkün olduğunca tarafsız, profesyonellerden yardım almaları onlar için çok iyi olacaktır. Ve her zaman diyoruz ki puanlara çok odaklanmayın. En başarılı referans sizin sıralamanızdır ve bir önceki yılla mutlaka kıyaslayın. Bu şekilde ilerlerlerse ve profesyonellerden destek alırlarsa çok daha sağlıklı sonuçlarla karşılaşacaklarını tahmin ediyorum.
Elektrik elektronik mühendisliği düşünüyorum. Buna uygun tercihlerimi yapmaya çalışacağım. Bir kere %100 İngilizce olmasına dikkat ediyorum bölümün. Erasmus imkanı tanımasına dikkat ediyorum üniversitenin. Ve Avrupa'da veya dünyanın her yerinde çalışabilme imkanı sunan sertifikalar vermelerine dikkat ediyorum. Bunun hakkında araştırmalar yapıp gerekli üniversiteleri yazacağım.
Oğlumun en iyi yerlerde olmasını istiyorum. O küçüklüğünden beri mühendislik istiyordu. Dışarıda göndermek istemiyoruz. Bir tanecik oğlumuz var. Burada artık ona uygun neyse karışmadım açıkçası şeyine. Ne istiyorsa o olsun. Çünkü bana ileride demesin. Hani siz yönlendirdiniz, siz ettiniz demesin diye tamamen tercihini ona bıraktım.
Öncelikle kendime uygun bölümü seçmeye dikkat ettim. Onları araştırdım. Yaklaşık bir haftadır zaten bunları araştırıyorum. İşte onu seçtim. Şu an karar verdim gibi yani o bölüme. Onunla ilgili tercih süreçleriyle ilgili bilgi aldım. Lojistik yönetimi. Üniversitenin özellikle bu benim okuduğum bölümde staj imkanı olması çok önemli. İngilizce olması çok önemli. Ve ekstra katabildiği şeyler işte stajlarla onlara dikkat ediyorum.